Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dedik ki Arapça öğrenmek aslında kolay. Yeter ki e, niyet olsun, azim olsun, çaba olsun, gayret olsun. Arapça öğrenmek kolay. E, şimdi çalışılmadan insan, yani çalışmadan ne öğrenilebilir? İnsan çalışmadan ne öğrenebilir? Hiçbir şey öğrenemez. Dolayısıyla çalışılınca da zor olan bir şey yok. Yani biraz zaman ayırınca, biraz üzerinde düşününce, biraz alıştırma yapınca, biraz devam edince, biraz takip edince öğrenilmeyecek bir şey yok. Hele de insan kendini biraz böyle şartlandırsın. Bazen böyle aklımıza gelir ya, para paranın yaptırmadığı bir şey yok. Paranın yaptırmadığı bir şey yok. Yani bir insana işte deseniz ki sana şöyle ayda mesela diyelim ki bir milyon lira vereceğiz. bir milyon lira vereceğiz, vereceğiz ama sen de e, bunun karşılığında Arapçayı öğreneceksin desek, o insan ne yapar eder öğrenir ya. Ne yapar eder öğrenir. Yani çünkü paranın yaptırmadığı bir şey yok. Hocam böyle biraz e, sert bir yer burası. Yani nasıl diyelim, zor bir yer değil mi? Yani içinden çıkmak zor. Şimdi kime söylense, yani al sana bir milyon Arapça öğren dense o kişi buna zor der mi? Demez ya. Zor demez. Neyse. Ee, şimdi Arapçayı dedik ki çalışırsak öğreniriz de geçenki bölümde bir e, soru vardı. O soruyu tekrar şöyle hızlı bir şekilde gözden geçirelim. Sonra diğer sorularla devam edeceğiz. yirmi dört kalıp vardı emsilede. Emsile neydi? Emsile Arapçanın temel kelime kalıplarıydı. Yani kelime türetilen kalıplarıydı. E, fiili esas alıyordu, fiili baz alıyordu. Nazar, Nasara'dan başlamıştı. Hep Nazara, ekranda nazır olunca <laughs> aklımıza Nazara geliyor. Peki, Nazar'ın kelimesinin doğru karşılığı hangisidir demişti. Nazır'ın ismi fail. Nasır'ın kalıbında bakın. Nasır'ın. Bir uzatma var burada. Bir elif var. O e, bizi e, nereye götürüyor? Nasır'ın. Nasır'ın da neydi? İsmi fail. Yani yapan, işi yapan. Katibun gibi. Katibun, işte sadıkun, işte hakimun, halikun. Türkçe'de bütün hepsi geçmiş. Bu ismi faillerin Türkçe'ye neredeyse yüzde doksan dokuzu geçmiş ya. Nasır'ın, evet. Şimdi ismi fail olduğuna göre e, isim fail ne? Bir işi yapan. Dolayısıyla buradan hangisi oluyor? B şıkkı bakan, nazar eden, yani bakan demekti. Geçtik bunu. Geçenki çünkü dersin sonunda onu çalışmıştık. on üçüncü soru. Verilenlerden hangisi ehede kelimesinin doğru karşılığıdır? Ehede aldı. Ehede aldı.
Ehaze e, C şıkkı değil mi? Direkt gördük. Ehaze aldı. Nereden gördük? Biz söyledim zaten. Ben söyledim. E, hocam zaten biliyorduk bunu filan. E, bilmeyenler var. Yani siz biliyorsunuz ama bilmeyenler var. Ehaze. Şimdi eskiden bu kullanılıyordu. Yani eskiden derken çok eskiden söylemiyoruz. Mesela ahzetmek, bir şeyi ah, ahzetmek, almak yani. Arapçadan Türkçe'ye fiiller nasıl geçmiş? Normalde bir fi, dilden bir dile fiil geçmez. Bir dilden bir dile fiil geçmez. Ama fiiller nasıl geçer? Fiiller mastar haliyle geçer. Mastar hali. Mastar halinin yanına başka bir kelime eklenir. Başka bir kelime eklenir. E, fiiller öyle geçer. Mesela bu, bu fiil nasıl geçmiş? Ahz etmek. Ahz etmek. Bakın ehaze ya. Ehaze, ahz etmek diye e, geçmiş. E, mesela mağfiret etmek. Ne? Mağfiret Arapça. Bu nasıl geçiyor? O şekilde e, geçiyor. Gusletmek nasıl geçiyor? Ve yanına etme kelimesini ekleyince ne olmuş? Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Yoksa Türkçe e, normalde geçmez. Bakın yanına bir şey ekliyoruz yani. Yanına bir şey ekliyoruz. Peki ehaze e, almak. E, A şıkkında al diyor. Al. Nasıl söylüyoruz? Bu fiile özel emri hazırda bir değişiklik var. Normalde uhuz iken huz. Huz nedir? Al. Huz. Peki e, B şıkkında alıyor. Alıyor için ne diyoruz? Başına y getiriyoruz. Ye huzu. Ye huzu. Peki aldı ehezeydi. Alınan. Alınan nedir? Mehuz. Mehuz. Alınan. Mehuz. E, nedir bu? İsmi mef'ul. İsmi mef'ulde başına geliyor? Mim geliyor. Mim geliyor. E, ortaya da vav geliyor. Uzatan bir vav geliyor. Me'hudun. Me'hud. Mecbur. Mahkum. Meşgul. Ma'lum. Mezkur. Mezkur gibi. Yani hep başında M var. Bunlar ismi mef'ulde ne var? Bir şey işte yapan değil de yapılan, yapılan, bilinen, okunan, yazılan, işte burada olduğu gibi alınan mesela. Peki almadı, almadı deyince e, olumsuz, olumsuz ve bunu e, biz o yirmi dört kalıp içerisinde söylemiştik. Neydi o? Lem yansur, yardım etmedi, yardım etmedi. Orada fiilin başına hangi fiilin? Muzari fiilin. Muzari fiilin başına lem getiriyorduk ve sonu cezim oluyordu. Lem yensur ve geçmiş zamanın olumsuzluğunu anlatıyordu. Geçmiş zamanın. Dolayısıyla ehaze içinde söylersek lem ye'huz, lem ye'huz yani almadı. Lem ye'huz almadı.
Ee, peki mâhaz, mâhaz ne? Alma yeri, alma zamanı, mâhaz, mâhaz. Ee, ve bunun yirmi dört kalıbını bakın çekebiliriz. yirmi dört kalıbını çekebiliriz. O alsın dersek liyehuz, liyehuz. O almasın dersek la yehuz. Sen alma dersek la te'huz. Değil mi? La te'huz. Peki asla, asla almaz. Len ye'huze, len ye'huze, len getiriyor. Asla, bir de sonu üstünlü oluyordu. Len ye'huze, asla almaz şeklinde. Peki ismi faili ne oluyor bunun? İsmi faili yani alan. Ahizun, ahiz, ahizun. Yani birinci harften sonra bir uzatmamız vardı İsmi failde. Diğer soru, verilenlerden hangisi mevten ifadesinin doğru karşılığıdır? Mevten. Mevten, mevt. Mevt ne? Kullu nefs, evet, kullu nefsin zâikatul mevt. Mevt neydi? Ölüm. Ölüm demek. Allahu Teala son nefesimizde, ölümümüzde değil mi? İmanla ölmeyi nasip eylesin. İmanla son nefesimizi vermeyi nasip eylesin. Ölümün de hayırlısını nasip eylesin. Kötü ölümden, ani ölümden muhafaza eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Ölümümüzü, ölümümüzü kolay eylesin ve e, en hayırlı amelimizi ölümümüzü, ölümümüze yakın, ölümümüzle beraber kılsın. Bakın burada mevten kelimesi için bir kere bunun e, isim olduğunu söyleyeceğiz. Neden isimdir? Mastarlar isimdir. Mastarlar isimdir. Mesela e, işte e, şükren diyoruz. Şükren nedir? Şükretmek. Bu bir isim. Ama şekere nedir? Fiil. Şekere neydi? Fiil. E, peki e, isim olduğunu nereden anlıyoruz? Bunun isim olduğunu bir kere mastar olduğunu anlıyoruz da e, tenvin almasından da anlıyoruz. Tenvin alır. İsimler, bakın isimler iki hareke, yani iki ötre, iki e, fetha, iki kesre alabilir isimler. Ama fiiller alamaz. Fiiller alamaz. Mesela e, nasara, nasara'nın sonuna tenvin gelemez. İki hareke gelemez. Yensuru, yensurunun sonuna tenvin gelemez. İki hareke gelemez. E, demek ki isim olduğunu tenvin almasından e, biliyoruz. Peki e, bir de isimler elif lam takısı alabilirler. Elif lam takısı. Fiiller alamazlar. Yani bunun başına biz el mevtü diyebiliriz. El mevt. El mevt. Zaikatül mevt. Orada elif lam takısı var. Başına elif lam takısı. Peki fiiller elif lam takısı alır mı? Hayır, almazlar. Almazlar. Peki bir alamet daha söylüyorduk. İsimler cezim alır mı? İsimler durulduğu zaman durulduğu zaman cezimli okunur ama yazıda yazıda cezim almazlar. Yazıda cezim almazlar. Fiiller cezim alırlar. Fiiller cezim alırlar. Peki son bir soru.
Fiiller kesre alır mı? Fiiller kesre, esre alır mı? Almaz. Fiiller kesre almaz. Peki bazen geçerken geçerken kesreli geliyor. Fakat o sadece geçerken yani okumayı kolaylaştırmak için yazılıyor. Yoksa fiiller kesreli gelmezler. Şimdi mevten kelimesinin doğru karşılığı mastar olduğuna göre mastar, mastarların sonunda ne olacak? Mekmak olacak. Mekmak. İşte gülmek, gitmek, varmak, yazmak. Türkçe'de mekmak var ya, Arapçada aynı mekmak olacak. Öldü, olmadı. Ölüyor, olmadı. Ölmedi, olmadı. Ölmek, evet bakın mekmak, ölmek. Ölmesin, olmadı. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı nedir? D şıkkı ölmek. Peki e, bunun hani öldü, ölüyor, hani diğer fiil kalıpları, bu değişik bir fiil. Bu değişik bir fiil. Bunu e, inşallah ileride e, göreceğiz. Yani evet, bunun da aynı Nasara'ya benzeyen kalıplar olacak. Ama e, bu fiillerin özel bir takım durumları var. Neden? Çünkü ortasında vav olduğu için e, buna biz illetli gözüyle bakacağız. E, içinde vav olan, y olan fiiller illetli fiillerdir. Elif olan fiiller illetli. Yani biraz sorunlu fiiller, biraz böyle farklı işte gözüken fiiller. O yüzden şu diğer seçenekleri, diğer seçenekleri ileriki zamanlara inşallah bırakalım. Yani mesela mevten için ölmesin nasıl deriz? Veya ölmedi nasıl deriz? Ölüyor nasıl deriz? Bunları ileriki zamanlara inşallah bırakacağız dedik ve diğer soruya geldik. Verilenlerden hangisi lem yenzil ifadesinin doğru karşılığıdır? Lem yenzil. Şimdi lem ne anlatıyordu? Lem olumsuzluk anlatıyordu. Olumsuzluk. Peki başka bir şey daha yapıyordu. Hatta iki şey daha yapıyordu. Bu lem bakın iki şey daha yapıyor. Yani demek ki üç tane görevi var bunun. Bu lemin üç tane görevi var. Birincisi, birincisi fiili olumsuz yapmak. Olumsuz. İkincisi, ikincisi mazi yapmak. Bu normalde len yenzili muzari bir fiildir. Yani şimdiki zamanı, gelecek zamanı anlatıyor. İkincisi fiili mazi yapmak. Üçüncüsü fiilin sonunu cezim yapmak. Fiilin sonunu cezim yapmak. Demek ki bu lem, lem üç tane görev e, yapıyor. E, o fiile üç tane e, işlem yapıyor. E, ve e, bunu e, söyledik. Birincisi olumsuz, ikincisi mazi, üçüncüsü e, cezimli yapıyor. Mana olarak nezele neydi? Nezele indi. Nezele indi. Peki lem yenzil ne olur o zaman?
Bir, bir olumsuz mazi lem yenzil. İnmedi. İnmedi. Peki burada lem yensurdu. Ortası ortası dammeliydi, ötreliydi. Burada neden ötreli değil? Evet, bazı fiillerin, bazı fiillerin ki bunu da inşallah ileride göreceğiz. Bazı fiillerin ortası, yani ortasındaki harf e, her zaman dammeli gelmiyor. Bazen kesreli geliyor. Bazı fiillerin yani. Bazı fiillerinki kesreli geliyor. Bazılarınki de üstünlüğü geliyor. E, sadece ötre değil yani. Peki bunun ortasındaki kesrenin e, yani bir kalıba bir zararı var mı? Yok. Kalıba bir zararı yok. Çünkü kalıpta önemli olan nedir? Son, e, sondaki harekedir, sonundaki işlemdir. Sonundaki işlemdir. Bir de başına neyin eklendiğidir. Başına neyin eklendiğidir. Bunlar önemli. E, yoksa ortadaki harf e, harekesi çok fazla önemli değil. Evet, lem yenzil inmedi. İnmedi. O zaman A şıkkı e, doğrudur. A şıkkı doğrudur. Lem yenzil inmedi. Peki B şıkkında iniyor dersek nasıl söyleyeceğiz? İniyor. Ee, baştaki lem bir kere olmayacak. Ee, o zaman yenzilu. Yenzilu bu kadar. İniyor. Yenzilu. Peki C şıkkında insin demiş. Emri gayip olacak. Emri gayipte ne getiriyorduk? Başına li getiriyorduk. Li yenzil. Li yenzil insin. Li yenzil. Peki inme yasaklıyoruz. O zaman bir la gelecek başına. La. İnme la tenzil. La tenzil. Hani sen inme derken başa T geliyordu. T, la tenzil. Sen inme. Peki inmesin dersek o zaman da la yenzil. La yenzil inmesin. Peki şimdi bakın şöyle lem yenzil menzil diye bir şey var. Menzil. O da buradan. O da buradan. O da aslında mensarun kalıbıdır. Ortası bazen değişebiliyor. İnme yeri, inme zamanı gibi. Dedik pe burada e, kalalım. E, sorularla inşallah devam edeceğiz. yirmi dört kalıbı bakın böyle pekiştirmeye çalışıyoruz. E, buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.